Bugün, Audi'nin kompakt lüks SUV serisinin cesur bir evrimi olan 2026 Audi Q3 Sportback'in çarpıcı dijital tasarımına daha yakından bakıyoruz. Görsellerde görülen araç resmi bir versiyon değil, Audi'nin mevcut tasarım dili ve geleceğe yönelik trendlere dayanan bir konsept otomobil. Gelin, önden arkaya inceleyelim ve bu hayali geleceğin Q3 Sportback'inin dikkat çekici stil detaylarını keşfedelim. Tasarımın ön kısmı keskin bir fütüristik görünüme sahip. Alçak, geniş ve yüksek teknolojili tasarım öğeleriyle dolu. Ortada, tampona pürüzsüz bir şekilde akan, şeffaf bir çerçeveye oyulmuş, devasa, koyu renkli altıgen bir ızgara yer alıyor. Izgara, agresif ama zarif bir görünüme sahip ve cesur bir ilk izlenim yaratıyor. Izgaranın iki yanında, ön yüzün üst kısmına yerleştirilmiş ince yatay LED farlar yer alıyor. Bu farlar, gövde çizgilerine mükemmel bir şekilde entegre edilmiş keskin, ok benzeri bir tasarıma sahip. Altlarında ise, tamponun alt kısmına sportif bir görünüm kazandıran dikey siyah hava girişleri ve aerodinamik kalıplar bulunuyor. Alt kenar hafifçe dışarı doğru çıkıntı yaparak dinamik yeteneklere işaret ediyor. Buradaki her şey bir amaca yönelik. Siyah detaylardan panellerin belirgin kıvrımlarına kadar ön kısım profesyonel bir görünüme sahip. Şimdi profile bakalım. Kupten ilham alan silüet hemen göze çarpıyor. Tavan çizgisi, arkaya doğru hafifçe eğimli ve sportif estetiği SUV pratikliğiyle birleştiren dinamik bir fastback etkisi yaratıyor. Omuz çizgisi, çamurlukların üzerinde ve kapıların alt kısımlarında yer alan yumuşak çıtalarla cesur ama zarif bir görünüm sergiliyor. Kapı kolları gövde renginde ve şık, temiz ve modern bir estetik sunuyor. Siyah ve aerodinamik yan aynalar, sedefli beyaz gövde ile güzel bir kontrast oluşturuyor. Jantlar ise özel bir ilgiyi hak ediyor. İki tonlu siyah ve gümüş kaplamalı, karmaşık türbin benzeri desene sahip çok kollu jantlar, üst düzey performansın sinyallerini veriyor. Lüks ve atletizmin mükemmel bir şekilde harmanlandığı dengeli, cesur ve tartışmasız bir Audi. Tasarımın arka kısmı belki de görsel olarak en dikkat çekici olanı. Keskin hatlara sahip arka lambaları birbirine bağlayan tam boy bir LED ışık şeridi, arka kısma teknoloji odaklı, bütünleşik bir görünüm kazandırıyor. Her arka lamba, adeta dijital bir imza gibi, birden fazla LED şeritte açılı aydınlatma elemanlarına sahip. Bagaj kapağındaki stop lambalarının hemen altında, Audi halkaları zarif bir şekilde konumlandırılmış. Sol tarafta, zarif bir Q3 amblemi modeli doğruluyor. Arka tampon, keskin geometrik şekiller ve entegre reflektörlere sahip, parlak siyah bir alt kaplamaya sahip. Difüzör benzeri eleman, şık egzoz çıkışlarıyla birleşerek sportif hissiyatı artırıyor. Arka camın üzerindeki tavan spoileri aerodinamik bir vurgu katarken, yüksek kemer çizgisi ve koyu renkli camlar tüm arka profile güçlü ve dengeli bir duruş kazandırıyor.
2026 Audi Q3 Sportback'in bu versiyonu sadece bir görselleştirme olsa da, minimalist Audi lüksünü modern saldırganlıkla birleştiriyor. Abartılı olmadan cesur, yumuşak olmadan zarif ve tanınabilir Audi kimliğini kaybetmeden fütüristik. Peki, bu çarpıcı konsept hakkında ne düşünüyorsunuz? Audi'nin bu yöne gitmesini ister misiniz? Yorumlarda bize bildirin. Otomotiv tasarımının geleceğine dair daha derinlemesine incelemeler için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.